Bizim buradaki yaşadığımız şey topraklarımızı korumak. Diyorsunuz ki siz buradan çıkıp gideceksiniz. Size hiç yaşam alanı bırakmayacağım. Komşuluk ilişkilerinizi bozacağım, birbirinize düşüreceğim. Yani şu an bunların hepsini yaşatmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Evimizi, arsamızı almak istiyor. Yemedik, içmedik, borç aldık, millette ödedik.
Barınmaya, oturmaya. Bir gecekondu yaptık. Biz bunu mu hak ediyoruz yani? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde biz yaşamıyoruz mu?
Altyapısını yaptık, suyunu getirdik, elektriğini getirdik. Geldiler şimdi elimizden alıyorlar.
Hayatımızı elimizde aldılar. Arsamızı, yuvamızı bizim elimizde çalmasınlar, almasınlar.
Nöbetin ilk başlama sürecimiz, seçimlerin ilk turu bitmişti. Herkes hayal kırıklığı malum. Yarın gün bir kendimize geldik. Dedik ki biz burada direnişe başlayacağız. İktidar gitmiş kalmış bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz haklıyız. Sonuna kadar haklarımız için mücadele edeceğiz ve bu direnişi başlatacağız. Barınma Hakkı Meclisi olarak koordinasyondaki komşularımız hepimiz bir karar aldık. Direnişe başladık burada. Bu mağduriyeti yaşayan emekçi halk. O yüzden meclisi kurmaya karar verdik. İnsanlara anlata anlata çoğalmaya başladık. Bu olayın içine girdikten sonra insanlar araştırmaya otomatikman başlıyor. Bunlardan birisi de benim. Tozkoparan'dır, Tokatköy'dür, iletişim kurmadır, anlamaya çalışmadır. Televizyonlarda görüyorduk ama bize kentsel dönüşüm demiyorlardı. Yanlış bir hareket var. Gerçekler bunlar. İşte orası illegal şeyler yapıyor. Oradaki insanlar kötü şey imajı yaratıyorlardı. Ama onun böyle olmadığını maalesef ki 10 yıl sonra anlamak daha bir acı bir şey. Kendi adıma konuşuyorum.
Hiç aklımıza gelmedi kızım. Hayat çalışmakta öyle şeylere fırsat bulamıyorduk ki. İşe gidiyorduk, işte geliyorduk saate 2 saat, 3 saat evimizin işiyle uğraşıyorduk. Televizyon açma zamanımız olmuyordu ki bizim.
Buraya geleli tam 28 sene oldu. Ev yaptık, arsa aldık. 18 sene oldu. 18 senedir vergisini ben ödüyorum. Mahpuslarım elimde, tapum elimde. Bayrama 3 hafta kalası dedi kardeş sen burayı niye çevirdin? Burayı 7 sene oldu dedi alalı. Ya kardeşim 7 sene olduysa dedim. İnsan bir gelip bakmaz mı? Bu arsa ne oldu, ne olmadı demez mi dedim. Hemen dedi burayı yık. Kardeşim senin elinde bir tapu yok, bir şey yok. Buna korku veririm. Ben burayı bunu elinden alırım.
Dedi İsmail amca dedi, sana dedi iki daire veririz. 1+1 200 milyar borçlandırırız. Bir sene önce dedi. Bir senede her şey 10 katına çıktı. Artı bir trilyon olur. Ne olur? Bu parayı ödeyemem ki. Benim yerime 10 kat bina dikecek, bana verecek. 1+1 iki daire. Üstelik ara yerden verecek. 1+1'de ben oturamam, edemem.
Hayatımızı biz burada çürüttük.
Ömrümüzü çalışa çalışa. 3 yaşında çocuğumu bıraktım gittim ben. 6 yaşındaki çocuğuma. O baktı, ben çalıştım. Buraya aldım. Çoluğum çocuğum için sıkıntı çektim. Ben 30 senedir burada oturuyorum. Uykularımız kaçtı, huzurlarımız bozuldu. Tansiyon hastası oldum, şeker hastası oldum. 2 sefer felç geçirdim üzüntümde. Bayramda bu yanı biz kafamızı yastığa koyamıyoruz. Uykularımız kaçtı. Huzurumuz bozuldu. Ne yaptığımızı bilmiyoruz.
Kanala karşı mı geliyorsunuz? Siz devlete karşı mı geliyorsunuz? Kanal bu ülkenin projesi, para kazandıracak, bu ülkeye itibar kazandıracak projeye karşı mı geliyorsunuz? Çoğu insan burada dedi ki gerçekten dedi hani milletim, vatanım için iyi bir şeyse ben hibe ederim diyen insan da vardı burada. Ama neyi hibe ediyor? Çünkü insanların duygularıyla oynuyorlar. Hayır dedi terörist. Yanlışsa niye diyemeyeyim ben bunu? İlla terörist mi olmam lazım benim kanal niye burada yanlış dediğim için?
Terör şubeden gelmişler. Bizi evde bulamamışlar. Terörist miyim de ben? Kimin nesini çalmışım? Kimin hırsızlığını yapmışım? Onlar çalıyor bizim yerlerimizi. Biz onların yerini çalmıyor.
İmarımı da yatırmışım. 6,5 milyar. Ha gidelim belediyeye. Tapun varsa beraber mahkemeye veririz. Çözüm yapılır dedim. O da yok. Ben burayı aldım. Buradan defol git.
Yaşadığımız problemler GOP, Tozkoparan, Tokatköy, Akbelen, Samsun, Amasya, Trabzon, Artvin. Yani hepsi aynı problemler. İnsanlar diyordu ki imar gelmiş 40 yıldır bunu bekliyoruz. İnsanları can evinden vurdukları nokta burası. Ama imar ona gelmemiş. İmarı kendine getirmiş adam.
Millet geliyor, mahalleden geliyor, binaya bakıyor. Oo ne kadar güzel. Ama güzel ama güzel olan yerleri bizde vermiyorlar ki. O büyük dairelerden vermiyorlar. Onları parası çok olanlara satıyorlar.
Ben Hadımköy'de yürüyerek geldim, yürüyerek. Bir hafta kar yağdı, gelemedik. Yürüyerek bu evime geldim. 3 tane yavrumu damın deliğinde koydum, Şahintepe gibi yerde. Allah onu onlar da çıkartmayacak mı?
Buralara ne araba var ne bir şey var. Altınşehir'de geliyorduk. Araba çıkmıyordu Şahintepe'ye. Yayan geliyorduk. Hale de yok yani zorla. Mesela otobüsler var. 30-40 tane otobüs geliyor. Kuleli araba yok. Mecbur minibüse binin, işe geç kalıyorsun. Laf işitiyoruz. Çamur böyle yarım saat tepeye çıkıyorduk. Bir saatte o tepe yokuşu. Şimdi olsa hayatta çıkamam yani.
İşe gidiyorduk 3 kilometre, 5 kilometre hep yürüme, minibüslere asılı asılı gidiyorduk. Üstümüz başımız dizimizden aşağısı çamur. Bir şehir merkezine gittiğim zaman diyorlardı üstümüz çamurlu oldu mu Şahintepe'den, kesin Şahintepe'den geliyor.
Diyor ki ben diyor burayı aldım diyor. Ben 18 sene olmuş ben bu arsayı alalı. Neredeymiş 18 senedir? Ben ağaç dikmişim. Bu ağacı niye diktin? Bu ağacı sökeceğim ben. Bugünkü ağaç değil ki, 18 senelik ağaç. Sen neredeydin o zaman?
İmkanlarımızla suyu aldık, cereyanı getirttirdik. Ta 6000 metre kablo aldım. Ta tepede kablo çektim abla.
Daha yakın zamana kadar buraya su tankerle geliyormuş galiba.
Tankerle geliyordu abla. Tankerin nerede su yoktu. Direkleri bilene biz paramızı verdik aldık. İşte geliyorduk, yemeğimizi yiyorduk. Testileri alıp su getiriyorduk vallahi.
Satışı Son dakikaya getirdiler. 2 gün kala haberimiz oldu. Mahkemelere koştur koştur, haldır haldır. Bize bir süreç bırakmadılar. Yani hukuka aykırılıkların hepsini yaptılar. Elektriğinizi, suyunuzu sökeriz de hukuksuzca. Mahkemeler sonuçlanmadan diyor ki mahkeme peşimden gelsin. Buradaki mağduriyet yıkıldıktan sonra ev, mahkeme benim peşimden gelse konusuz kalacak ki dava. Yani sayın hakimlerden de bunu talep ediyorum. Bu işin vicdani ve ahlaki yönü var. Bu insanların barınma hakları var. Anayasal haklar.
Ne yapacaksınız eğer burada işte sizi çıkarırlarsa?
Yani haklarımızı versinler, çıkartsınlar abla.
6 bin lira bir yıl boyunca kira desteği yapacağız diyorlar.
Yalan söylüyorlar abla. Yalan söylüyorlar. Aa, aldılar. Nerede adamlar? Vermiyorlar. 4 tane inşaatı yapamadılar. 2 sene oldu.
Tahliye tebligatnamesi geldi size. 23'ünde son. Buradan çıkarıldığınız zaman size verilen kira desteğiyle ne yapacaksınız? Nereye gideceksiniz?
Bize kira desteği vermez ki, biz mahkemeliyiz. Onun için vereceğini sanmıyorum. Biz mesela evimizi sattılar Ramazan'ın ikinci günü. Bizim evimiz de yok yani şu anda. Ne yapacağımızı biz de bilemiyoruz. Hukuk yoluyla halledebilirsek edeceğiz. Edemezsek sokakta kaldık.
Bizi çıkartamazlar. Bizim önce canımızı alsınlar. Bizi öldürsünler. Hiç olmazsa atsınlar, ondan sonra çıkarsınlar. Biz burada gittik mi zaten biz ölürük, yaşayamazdık ki. Hayatımız gitti bizim burada.
Ben evimden kolay kolay çıkmam. Ancak beni oraya kepçeyle eşerler, oraya gömerler. Ondan sonra evimi yıkarlar. Ben niye vereyim? Ben kendime de, ben varlıklı birisi olsam zaten ben de oturdum, giderdim bir dairede oturdum.
Tokatköy, Tozkoparan önümüzde büyük örnekler. Kentsel dönüşüm gerçekten zararlı bir kelime. Karşıyız demediğiniz an biz kentsel dönüşümü istiyoruz ama işte hakkaniyetli olsun. Hayır. Kentsel dönüşüm bir suç makinesi bunlar için. Sevgili Can Atalay'ın sözü. Kentsel dönüşüm dediği zaman bir korkacaksın.
Biz yerimizi koruyor, biz ekmeğimizi koruyor, vatanımızı koruyor. Biz toprağını koruyan namusunu korur, şerefini korur.
Şimdiye kadar ben oyumu ona veriyordum. Bunun için mi verdik? Elimizde malımızı alsın diye mi verdik?
Var mı böyle bir şey? Bizim yerimizden onlar paraları kazanıyor, trilyonları onlar kazanıyor. Bizi borçlu çıkarıyorlar bir de. Bizi affedersiniz köpek kulübesi veriyorlar. Ölmeden mezara sokuyorlar bizi.
İki daire verip de borçlandırmak ne demek? Benim paramla inşaatı yapıyor. Demirini alıyor, betonunu alıyor. Geriye ne kalıyor ki?
Mahkemede 3,5 ay oldu. Ya red ya da kabul demesi lazım, iptal demesi lazım. Oyalıyorlar bizi. Yok hakim tatilde, yok şöyle. Kapılarına gidip durumu izah etmemize rağmen.
Kimsenin malına çökmüş değiliz. Alnımızın terine, çoluğumuzu çocuğumuzu evde koyduk. Lamba yok, mumuna idare ediyorduk. Çocuklar korkuyordu. Ne bileyim ne rezillik çektik yani. Bir Allah bilir biz biliriz ama. Bir ay orucu cereyansız tutardık. Hiç cereyan yok. Ama şimdi adam Çöküyor elimizde evimizi, arsamızı almak istiyor.
Bir sene içinde git mahkemeye, gel mahkemeye. Benim çocuğum karşıdan geliyor, ben buradan gidiyorum. Mahkeme salonlarında sürünüyor.
Buraya bahsettikleri gibi örnek bir site yapsalar o şekilde siz yaşayabilir misiniz burada?
Zor yaşarız abla. Dibisot parası var, merdiven parası var. Gücümüz yetmez. 10 bin lira kiraya mı vereceğim, çocuğuna mı yedireceğim, kendine üst baş mı alacaksın?
Bir sene içinde ne bir deniz kenarına gidebildim, ne bir şeye gidebildim. Mahallece, komşuca hep burada toplantı oluyor. Hiçbir yere gidemedim ben. Psikolojimiz bozuldu. Geçen gün toplantı yapıldı. Orada kendi resme baktım. Çökmüşüm yani. Biz bunu mu hak ediyoruz yani? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde biz yaşamıyoruz mu? Barınmaya, oturmaya. Bir gecekondu yaptık.
Mahkemeden de ne sonuç çıkarsa çıksın insan haklarına kadar da yolu var. Yani Anayasa Mahkemesi, insan hakları, biz pes etmeyeceğiz. Kim ne yaparsa yapsın bu halk onu da onların yanına bırakmayacak. Herkes bu yaptığı yanlışın bir şekilde bedelini ödemek mecburiyetinde. Cezasını da çekmek zorunda. Bir kişi mi atıyorsun? Ata, ama bir an önce. İnşallah bu sesimizi duyarlar, ahlaklar ve vicdanlar raflar iner diye düşünüyorum. En temennim bu.